Mücahit. Güzel çeviri. Gürkan karşı Gökhan. Gökhan. Gökhan güzel seri sola doğru bir şut denemesi Asrak'la dışarıda. Şimdi Gökhan, Gökhan, Gökhan kaleye top direkten döndü. Güzel bir top geldi şimdi orada güzel sıyrıldı ama kaleci müdahalesi var. Faul. Kaleye doğru uzaktan bir şut. Kaleci güzel kurtarıyor. Korner derken gol kararıyla ama korner. Fileden gelen top. Tufan. Tufan, Tufan kaleye doğru. Kaleci güzel kurtardı. Tekrar Tufan önüne kaldı top. Tufan. Ama Alper yerde kalıyor. Sinan. Sinan, İltan. Gürkan kaleye doğru Osman. Uzun bir top yine fileye çarptı top Sinan. Sinan önünde kaldı top Sinan pasını verdi. Tufan kaleye doğru Asrak dışarıda yine olmadı. Mücahit, Şerif, Şerif kaleye doğru Asrak dışarıda. Şimdi Mücahit, Mücahit sol ayağıyla kaleye doğru harika bir gol geliyor Mücahit. Devam dedi. İltan. İltan Gökhan'a bıraktı Gökhan. Güzel sıyrıldı Gökhan bir çalım daha bıraktı Gökhan. Gürkan. Gökhan, Gökhan kaleye doğru vurdu Asrak dışarıda. Korner. Gürkan kafa vuruşu kalıyor. Hakemimiz devam dedi. Osman topu eline almaya başardı. Gürkan topu öyle tuttu. Alper yerde. Düdük geldi. Gökhan kaleye doğru baktı. Gökhan Gökhan kaleye doğru vurdu. Harika bir gol geliyor Vakıfbank bir bire getiriyor skoru Gökhan. Alper. Alper Gürkan'ı harika gördü Gürkan. Gürkan kaleye doğru bıraktı. Out. Kurtuluş İltan. İltan Tufan. Tufan kaleye doğru denedi. Harika bir gol Tufan. Gökhan. İçe doğru güzel pas. Gürkan vurdu ve Gürkan geldi. Yasin tekrar Kerim. Tufan güzel sıyrıldı. Tufan bir çalım attı. Tufan. Tufan kaleye doğru bir gol daha geliyor Tufan. Tufan'a doğru güzel çevirdi Tufan. Tufan güzel sıyrıldı. Tufan kaleye doğru denemek istedi. Out. Gürkan, Gökhan. Tekrar Gürkan harika vurdu Mustafa ama Mücahit İltan güzel bir müdahale ama Mücahit topu almaya devam etti. Şimdi Kerim. Kerim topu bıraktı Tufan. Tufan kaleye vuruyor ve bir gol daha geldi. Tekrardan Gürkan. Gökhan'a doğru çevirdi Gökhan. Gökhan güzel sıyrı pasını da verdi. İsmail kaleye doğru ve İsmail. Güzel çevirdi Gökhan. Gökhan. Gökhan pasını verdi İsmail'e doğru İsmail. İsmail tekrar Gökhan. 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 Hakemimiz maçı bitiriyor. Bir üst tura ismini yazdıran ekip İzeltaş oluyor.